İnsanın midesini bile mahkum ediyorlar be. Ne olur birkaç gün öğle yemeği yemesem. Çağırsalar bile gitmeyeceğim arkadaş. Bugün de aksi gibi kuru fasulye pilav var ya.
Hüsnü neden yemekte yok?
Vehbi Bey cezalandırmış. Üç gün yemek çıkmayacakmış ona.
Domuz herif! Ben ona yemek götürürüm.
Şef anlarsa başın derde girer.
Girmez. Şu Filiz'i de bir türlü anlayamadım gitti.
Onun gizli bir dalgası var ama kim?
Herkese force attığına göre önemli biri.
Vehbi Bey olmasın?
Yok canım, Vehbi Bey'de öyle hikayeler yok.
Sen öyle san. Bu herif fırsat bulsa hepimizi tavlamaya kalkar.
Bitiyorum şu yavruya. Şimdi burada tatlı cadı olsa, burnunu şöyle şöyle yapsa, pat diye önüme bir tepsi yemek gelse.
Bir de bakarsın gerçekten bir yemek gelivermiş.
Aa!
Hadi bunu çabuk ye.
Aa, tatlı cadı! Yok, sen tatlısın ama cadı değilsin.
Hadi yesene.
İştahım kaçtı.
Öyle salak salak ne bakıyorsun? Şimdi biri görecek, hadi atıştırsana.
Sen de benim salak olduğuma inanıyor musun?
Ah, ne münasebet, lafın gelişi.
Bana başka türlü laflar da söylemeni isterdim.
Öyle de söylerim. Ama şimdi ye şunları. Tepsiyi de sakla, sonra içeri getirirsin, tamam mı?
Bu hareketin içinde bana olan gizli sevgin olabilir mi acaba? Olur de tepsi yiyeyim. İyi. İyi tatiller.
İyi günler.
Güle güle.
Ee, yemek için çok teşekkür ederim. Ee, seni evine götüreyim mi?
Teşekkür ederim, ben giderim. İyi tatiller.
Fazla bakma, kelleyi üşütürsün Hüsnü. Sen kuru fasulyeye talim et. Baklava senin neyine? Hadi eyvallah.
Belli olmaz oğlum. Belki biz de bir gün baklava yeriz.
Ee, Ekrem'i de yakında kaybediyoruz.
Darısı bizim Hüsnü'nün başına.
Ben adam akıllı biri olmadan evlenmem.
Hüsnü'nün gözü bizim fabrikanın şefliğinde. Ama Vehbi Bey'i bir türlü tavlayamıyor. <laughs>
Bugün sinirinden öğle yemeği bile yemedi. Öyle değil mi Hüsnü?
İşletin bakalım, işletin ama benim de sizi işleteceğim zaman gelecek.
Hadi Hüsnü'nün istikbalini içelim.
İçelim.
Hadi bakalım.
Beni çok duygulandırdınız. Baksana biranın köpüğü bilem kaçtı.
Ulan iyisin Hüsnü, haydi bakalım. Ah ulan.
Oh, hayır kızım hayır, olmuşlarını da bana bırak.
Hamlarını da bana bırak yavrum. Hey.
Benimki yanık yerinden olsun. Fırçala yavrum fırçala.
Filiz de karşımda böyle oynasa mahvolurum namusuma. O zaman dayanamam, kalpten giderim. Ayıp ulan ayıp be. Kerem o aile kızı, dansöz değil ki.
Ne o küçük bey, çok daldın. Kum mu çıkarıyorsun? Hadi bastır bakalım bir onluk.
Haydi bastır!
Haydi bastır, bastır, bastır!
Bastır!
Hadi Hüsnü çıkar.
Ulan Hüsnü be! <laughs>
Ne o, çıkaramıyor musun?
Çıkar da görelim.
Son param, bu gece açız abiler.
Rüyanda inşallah sevdiğini görürsün yavrum.
Bozulma Hüsnü, Allah'ın daha ne kıyak numaraları var. Hadi götür bir anı.
Abi şu fabrikada en çok seni seviyorum ben.
Ben de seni.
Gel öpeyim. Yani sen şimdi beni şef olmaya layık görmüyor musun mesela abi be?
Ulan Hüsnü, sen şefliğe değil, daha nelere layıksın bilmem anlatabiliyor muyum yani, ha?
Sağ olun.
Hüsnü hanginiz acaba efendim?
Ben olmadığıma göre herhalde bu.
O olmadığına göre herhalde benim.
Ama rica ederim, bu işte herhalde kelimesi olamaz. Kat'i şekilde belirtin lütfen.
Benim amcacığım.
Hüsnü Bey, siz misiniz?
Memnun oldum.
Efendim?
Buyurun şöyle oturun, buyurun, buyurun.
Alay konusu olmaya gelmedim. Hüsnü Bey kimse lütfen belirtsin.
Amca Hüsnü benim.
Ha, ha, iyi, iyi.
Benim. Oturuversen koy poponu ha.
Sağ olun.
Otur.
Oh, çok şükür. Efendim size gayet nefis bir müjde vermek istiyorum.
Şef mi oldum yoksa?
Hayır, tarla başında bir kat sahibi oldunuz.
Ne?
Ulan hem perişanım diyorsun, hem de bankaya para bastırıyorsun ha.
Bankadan değil beyefendi. Hüsnü Bey'e büyük dayısının amcasının kızından bir kat miras kaldı, tebrikler.
Ka kat mı? Bana mı? Ben gidiyorum Hamdi abi. Ha.
Ayıl oğlum ayıl, ayıl da neşeni bul.
Gayet tabii, insan böyle bir haberi alınca bu hale gelir.
Ben neredeyim Hamdi abi?
Bandırmaya geliyorsun. Kalk ulan kereste, şu anda kat sahibisin, anladın mı?
Aa, çok acayip ya. Ben eskiden böyle ufak haberlere bayılmazdım. Kat sahibiyim ha, Allah!
Ya?
Abi. Ay.